Excel'de dört işlem, yani toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri nasıl yapılabileceğini görelim. Bildiğimiz gibi Excel'de formüller eşittir ile başladığından hücreye eşittir yazıyoruz ve toplayacağımız sayıları aralarında artı olacak şekilde yazdıktan sonra Enter tuşuna bastığımızda belirlemiş olduğumuz hücrelerde bulunan sayıların toplamını görmüş oluyoruz. Çıkarma işlemi için ise toplama işlemi ile aynı şekilde sonuç hücresine eşittir yazdıktan sonra çıkarmak istediğimiz hücrelerin aralarında eksi işareti olarak seçiyoruz. Yine Enter tuşuna bastığımızda çıkarma işleminin yapıldığını görmüş oluyoruz. Çarpma işlemi için sonuç hücresine yine eşittir yazdıktan sonra aralarında çarpı işareti olacak şekilde işlemi yapmak istediğimiz hücreleri seçiyoruz. Enter tuşuna bastığımızda belirlediğimiz hücrelerin çarpımlarının gerçekleştiğini görebiliriz. Son olarak bölme işlemini gerçekleştirmek ister isek, sonuç hücresine eşittir yazıyoruz. Bölme işlemini gerçekleştireceğimiz hücreyi seçtikten sonra, bölü işareti yazıyoruz. Ve ikinci hücreyi seçiyoruz. Enter tuşuna bastıktan sonra yapmak istediğimiz bölme işleminin gerçekleşmiş olduğunu göreceğiz.